Evet sevgili izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada Avusturya'nın en büyük ve en modern Türk beyaz eşya ve elektronik eşya mağazası Akatronik'teyiz. Benim bir türlü ismini söyleyemediğim Strasse'de. Neue Lerchenfelder Strasse'deyiz. 76 numaradayız. Akatronik'te turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, bu ürünü geçen hafta da yapmıştım çünkü gerçekten muhteşem bir fiyat. Siemens marka A+++ 3 tane plusu var. 6 kilo yıkamalı 1400 devir, normal fiyatı 700 euro. Şimdiki Akatronik'in indirimli fiyatı, aksiyonun da aksiyonunu yaptı. Sadece ve sadece 449 euro. İnanılmaz bir fiyat, kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, yine çamaşır makinesi, yine Siemens marka, hem de 5 yıl garantili, 7 kilo yıkamalı 1400 devir A+++. Yine 3 tane plusu var sevgili izleyicilerimiz. Normal fiyatı 900 euro. Akatronik bunu 699'a zaten düşürmüştü. Bugün de Avrupa'daki Anadolu programı için 100 euro daha düşürdü. Sadece ve sadece 599 euro. Kaçırmayın, üzülürsünüz. Evet sevgili izleyicilerimiz, yine Siemens marka A plus bir buzdolabının yanındayız. Her evde olması gereken ideal bir buzdolabı. Ne çok büyük ne de çok küçük. İşte görüyorsunuz, üstte dijital göstergesi. Kapatıyorsunuz, A plus bir ürün demiştik. Altta ise 3 ayrı derin dondurucu bölüm var sevgili izleyicilerimiz. İdeal bir buzdolabı. Normal fiyatı 700 euro. Akatronik bunu zaten 500 euroya düşürmüştü. Avrupa'daki Anadolu izleyicilerine özel de sadece ve sadece 449 euro. Evet, yanlış duymadınız, 449 euroya bu buzdolabını çok kısa bir süre için sahip olabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te son ürünümüz, son kampanyamız Samsung televizyonlarda. Samsung televizyonlarda çok özel bir kampanya var sevgili izleyicilerimiz. 6800 serilerinde 5 yıl garantili 6800 serilerinde Samsung televizyonu alıyorsunuz. 100 euro Samsung'dan iade alıyorsunuz. Yani bu seriden televizyonu aldınız, elinizdeki faturayı Samsung'a gönderdiğiniz zaman 100 euro otomatikmen kontonuza geliyor. Yine sevgili izleyicilerimiz, 8 serisinde, yine Samsung'un 8 serisinde ise 200 euro iade var. Yine 9 serisinde, 4K dediğimiz 9 serisinde 500 euro iade var. Bu söylediğimiz 6800 serisi, 8 serisi ve 9 serisi televizyonlar aldığınız zaman 100 euro, 200 euro ve 500 euro iade var. Bu televizyonu alıyorsunuz. Akatronik'in size verdiği adrese faturanızı gönderiyorsunuz. Samsung direkt olarak sizin kendi kontonuza iadeyi gönderiyor. Bu da Samsung'un özel bir kampanya sevgili izleyicilerimiz. Bu kampanyada kaçırmayın. Ayrıntılı bilgiyi Akatronik'ten alabilirsiniz. Akatronik 16. Wiener Neue Lerchenfelder Straße 76 numarada. Yüzlerce markayı, her modelini en uygun fiyata Akatronik'te bulabilirsiniz. Beyaz eşya veya elektronik eşya ya da mutfağınızda kullandığınız herhangi bir elektronik eşya almadan önce mutlaka Akatronik'e uğrayın. Fiyatları görün, kararınızı ondan sonra verin. Akatronik'ten bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.